Daha önce sizin için paylaşmıştık. Yaş mayamız ve ekmek hamurundan yaptım. Ya ekmek hamurunun mayalanmasını, otoliz yöntemini anlatmıştık arpa unundan. Şimdi arpa unundan bir de çorbamızı paylaşalım istedim. Tekrar zaten faydalarını paylaşacağım sizin için. Şimdi tencereye bir miktar yağımızı koyduk. Ben 4 kaşık kadar da yine unumuzdan koydum. Güzelce helva kavurur gibi kavurduk. Yeteri kadar suyumuzu ayarlayarak çorba kıvamına getiriyoruz. Tarhana çorbası yapar gibi hiçbir farkı yoktur. Güzelce kıvamına gelinceye kadar gerekli suyu ekliyoruz. Tabi biraz topaklandırdık ama becerikli hanımlar onu halleder. Benim gibi yapmaz. Çorbamız kıvamına geldikten sonra güzelce bunun baharatını, tuzunu da ekliyoruz. Baharat olarak ne kullanabilirsiniz? Belki karabiber, belki nane. Bunun için yeterli olabilir. Çorbamız kıvamını buldu sayılır. Tuzumuzu ekledik. Buna isterseniz nane ekleyebilirsiniz. Ne isterseniz koyabilirsiniz ama bu böyle haliyle de güzel. Şu an mis gibi koktu mutfak zaten. Bağırsak florasını düzenlemeye yardımcı bir gıdadır. Resulallah lebeniye çorbası diye tarif etmiştir. Biraz tatlımsı yapılır ama ben çocuklarımız yesin diye bilmedikleri bir tat olduğundan dolayı tuzlu, naneli, karabiberli güzel bir çorba olarak çıkarabilirsiniz. Şöyle sade haliyle bile çok güzel bir çorbadır bu. Hepinize afiyet olsun.